Merhabalar, Film Hafızası'nın sunduğu podcast yayınına hoş geldiniz. Ben Film Hafızası ekibinden Hilal.
Ben Başak.
Lelma&Thuise'in bu bölümünde Özcan Alper'in Netflix'te yayınlanan filmi Aşıklar Bayramı'nı konuşuyoruz. Bizi tekrar bir e, podcast'te bir araya getirecek filmde Aşıklar Bayramı olacakmış. Kısmet işte. Hiç büyük konuşmayacaksın. <laughs> Ön bir girizgah yapmış olayım, hani konusundan da bahsedeceğiz zaten filmin de. Ben filmin yani biraz doğası gereği talihsiz olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü yani Kıvanç Tatlıtuğ var içerisinde ve Özcan Alper var. Hani Kıvanç Tatlıtuğ'un kitlesi de izleyince hayal kırıklığına uğrayacak. Özcan Alper'in kitlesi de hani izleyince hayal kırıklığına uğrayacak bence. Hani öyle bir film aslında biraz o yönden talihsiz yani. Ben de mesela hani başta çok yükseldim. Sonra Netflix filmi olduğunu hatırlayınca biraz sakin dedim. Hani e, yüksek beklentiyle izlenmez bu film. Ki gerçekten hani düşük beklentiyle izledim. I M D B puanı falan da hani beş nokta sekizdi. İyice düşürdüm beklentimi. Ben o kadar olumsuz değilim. Yani şimdi şey yaptıkça, ilerledikçe konuşuruz. Ben o kadar olumsuz değilim ama yani filmin doğası gereği biraz talihsiz olduğunu düşünüyorum yani. Hani her iki kitle de böyle öf bu ne ya falan diye ayrılır yani filmden diye düşünüyorum.
Doğru. Ee, Kıvanç Tatlıtuğ'un kitlesi bu hissini e, Aşk-ı Memnu izleyerek giderebilir. Ee, <laughs> Özcan Alper'inki ne yapar bilmiyorum. Özcan Alper'inki de şey podcast kas <laughs> kaydeder bu konuyla ilgili.
<laughs> Sonbahar. <laughs>
Ee, e, şimdi
Ya dur, bir de şey söylemek istiyorum. Ben e, bu filmden hemen önce Özcan Alper'in Karanlık Gecesi'ni seyrettim. Ve ondan sonra dedim ki hani bir süre böyle hani erkek erkek taşra hikayesi izlemeyeceğim dedim. <laughs> Onun üzerine gittim bu filmi seyrettim. Hani baba oğul hikayesi yine böyle hani çok ağır taşra hikayesi olmasa da içerisinde geçiyor. Bak düşün, buna rağmen çok olumsuz değilim ben filme. Şimdi hadi yavaştan başlayalım konuşmaya o zaman.
Hı hı. E, yani ben filmi çok beğenmedim. E, yani öncelikle e, bunun sebebi hikayenin beni çok almamış olması. İşte kitabı okudum, kitap bitmeye yakınken mi bittikten hemen sonra mı ne filmi seyrettim. E, dolayısıyla böyle e, hem kıyaslama şansım oldu nasıl uyarlandığını, hani o metnin nasıl bir senaryoya dönüştürüldüğünü falan daha böyle çok hızlı bir şekilde gördüm, unutmadan bir şeyleri. E, ama yani hem filmde hem kitapta benim için şey, evet bir baba oğul hikayesi, işte e, bir kopukluk var, yirmi beş sene görüşmemişler, ani bir şekilde işte baba çıkıyor geliyor, e, ağır hastalıkları var, işte pişmanlıklar, geçmişe yönelik sorgulamalar, işte e, benim neler yaşadığımı biliyor musunlar vesaire vesaire. E, ama bu hikaye bir türlü derinleşemiyor. Yani bu kopukluğun olma nedenleri hani oldu ve bu karakterleri nasıl etkiledi, işte e, karakter gelişimine katkısı ne, hikayeye katkısı ne vesaire. Hiç böyle olmadı bende. Yani tamam şeyi vermesini Zaten e, işte çocukluk çağında şunlar şunlar oldu, işte şöyle bir muamele gördü ya da böyle terk edildi, bu yüzden işte bu küslüğün sebebi gibi daha dramatik, daha klişe bir yere gitti filmin çok iyi. E, zaten e, gitmemeyi de özellikle tercih etmiş gibi bence. Hem yazar da şey yönetmen de öyle yani çok dramatize etmemişler olayı. E, ama bir yandan bana yeterli data verilmediği için de o pişmanlıkları, sorgulamaları, acaba şu an vicdani olarak işte yükümlü mü hissetmeliyim babamın hastalığı ile ilgili ya da adam vicdani olarak bir şeyler hissediyor mu falan. E, bunlar hiçbir şekilde yok. Hani o yüzden bağ kuramadım.
Yok zaten.
Hiç sıfır yani hani e ne o zaman arkadaşlar? Nedir yani bu duygu? Niye o zaman hani birbirinin aynısını tekrarladığın iki tane duygu patlaması yaşıyorsun filmde falan? Ee, bilmiyorum. Böyle başlayabilirim galiba.
Ya ben e, şimdi mesela bak izleyen insanlarla da konuştukça ve e, yorumları, eleştirileri falan okudukça ben mi acaba filme çok iyi niyetli yaklaştım diye düşündüm ama yani mesela özgün bulduğum detaylar vardı. Yani hani böyle özellikle hani çok dramatikleşmemesi, böyle hani ne bileyim olayı çok varoluşsal krizlere efendim böyle hani Freudian şeylere falan bağlamamasına çok böyle e, yani sevindim demeyeyim de hani yormayan bir baba oğul hikayesi izlemek aslında ben sevdim yani hani bu yönden şey buldum. Yani işte hani konusundan hızlıca bahsedelim istersen. Hani Yusuf işte kırkına merdiven dayamış, Kırş- Kırşehir'de yaşayan bir avukat, kendi halinde bir avukat. Hani mesela böyle yıllar sonra çıkıp gelen baba figürünün karşısında genelde böyle büyük şehirde yaşayan evlatlar olur ya mesela buna da alışkınızdır. Böyle kapitalizmin çarkları içerisinde işte sürekli çok meşgul böyle hardcore kariyer odaklı beyaz yaka tipler falan görürüz ya. Ama mesela hani Yusuf gayet Kırşehir'de yaşıyor çok saçma bir şekilde. Bu detay bana okeydi yani. Ki
Ama Yusuf'un tek modernliği şey Instagram'dan hemşire kovalaması.
<laughs> Aynen. Dur bak ona da geleceğiz o mevzuya da. Hani Ali işte Yusuf'un babası hani bir gece yarısı işte çıkıp geliyor. Hani böyle aslında yani ben şeyi anlayamadım yani hani ilk başta geldiği zaman hani böyle vedalaşır veya hani özür diler bir hali de yok yani hani ilk geldiği zaman. Çok yardım da istemiyor ama ters giden bir şeyler de olduğu belli falan. Yani çok geçmeden hani orada böyle mesela bir şey bekliyorsun ya işte bu kadar sene sonra işte niye geldin de şöyle hani çok alışkınız ya böyle şeyler izlemeye. Hiç böyle bir şey yok yani.
Hı hı.
Çok hani sessiz sedasız bir buluşma olması yirmi beş sene sonra. Yani çok geçmeden sonra da öğreniyoruz zaten işte hani hasta ve ölmek üzere. Kars'a Aşıklar Bayramı'na gideceğini söylüyor işte. Ve gerçekten de hani mükemmel bir pervasızlık örneği göstererek ertesi gün otobüse biniyor ve gidiyor yani. Hani çocuk da hani Yusuf e, çıldırıyor yani hani geldin es, şimdi gidiyor musun ya hiç mi bir şey söylemeyeceksin diye hani hasta olduğunu da öğrendikten sonra hani otobüsü e, yoldan çeviriyor ve böylece aslında bir de yol hikayesi başlıyor bir yandan da.
Ee, bir kısmının, pardon.
Yani Ha, söyle.
E, ya bu kalmasının belki filmde sebebi şu. E, şöyle kitapla ilgili bir takım detaylar da değiştirilmiş. E, şimdi mesela bu adam e, babası e, dediğin gibi geliyor. Hakikaten hiçbir şey olmamış gibi, hiçbir duygu göstermeden, hatta yani ne düşünce anlat, hiçbir şey anlatmadan geliyor, görünüyor ve gidiyor. E, şimdi kitabı okuyunca bunu temellendirmek daha mümkün. Çünkü e, orada aslında aş, arkadan böyle anlatılan işte e, doğuya özgü e, işte büyütülme tarzları, gelenekler, görenekler, hani o kimlik üzerinden yaratılmaya çalışılan bir şey var.
Ha, evet.
Ama e, sanıyorum ki filme bunu e, malum sebeplerle yansıtamadıkları için adamı Kırşehir Ege şivesiyle gibi bir şey konuşuyor ya da yani İç Anadolu <laughs> şivesi, ama sen niye Kars'a gidiyorsun o zaman hani madem <laughs> Kürt değilsin e, gibi böyle bir tutarsızlık silsilesi de zaten. Ee, büyük olasılıkla e, filmde oranın oturmamasının nedeni de o, yani benim de hoşuma gitmemesinin sebebi o. O adamın geldiği, neden duygularını ifade edemediği background'u vermiyor sana. Hani kitap bir nebze de olsa öyle bir değişikliğe gitmişler çünkü.
Evet. Ya aslında evet, hani filmde de onu şöyle hani bağlamış gibi anladım ben. Yani mesela hani mesela şimdi i- izlem hani baba oğul yola çıkıyorlar. Ben bazı yerlerde Kıvanç Tatlıtuğ'un oyunculuğunu gereksiz yüksek bulmuştum mesela. Hani böyle tırmanan bir böyle gerilim yokken bir anda böyle işte aşırı tepkiler vermeye başlıyor ya, işte yirmi beş sene sonra söyleyecek hiçbir sözün yok mu vesaire falan. Hani dedim ki ya ne oluyor ki yani, hani neye gerildi bu kadar vesaire falan diye izleyince hani bir iki hani şeyi fark ettim. Yani hani adam aslında bir açıklama istiyor babasından ve onu alamayınca sinirleniyor yani hani böyle konuyu işte şeyden açmaya çalışıyor işte ben çocukken işte öğretmenim bahsetmişti Aşıklar Bayramı'ndan diyor işte yok sence dünyada adalet var mı vesaire hani bir özür veya bir cevap bir şey istiyor yani hani ama hani adam da aslında böyle bir özür dileyecek bir şey de yok yani hani adam film boyunca hiç özür dilemedi yani <laughs> buna da dikkat ettin mi bilmiyorum yani. Hani dedin ya hani temellenmemiş diye aslında yok yani adamın bir açıklaması yok babanın yani.
Evet. Evet doğru. Doğru katılıyorum.
Hani Yusuf da buna işte hani sinirleniyor. Hani bir böyle bir hesaplaşma istiyor yani hani o dedim ya hani görmeye alışkın olduğumuz şey hani böyle yer yer yüksek oyunculuklar ve hani aslında affetmeye de hazır ama babasının yani affedilmek umrunda mı değil mi onu da çok şey yapamadım yani hani değil mi?
Onu göremiyor. Kesinlikle, kesinlikle. Yusuf'u anlamak bu açıdan senin de tarif ettiğin gibi daha kolay. E, ama e, babasının dinamikleri bir türlü olmuyor yani. Adam hakikaten ne bekliyor? Tamam geldi gördü ama şey de olabilir işte babalığı hani ne bileyim belli bir kimlik bir yere koyuyor. E, sadece böyle adet gereği yani işte ölüme yakınım bir de benim çocuğum vardı hani bir gideyim göreyim gibi çok basit bir yerden yani bir sorumluluğu yerine getiriyor da olabilir.
<chuckles> Aynen aynen böyle.
Harbiden çok derin pişmanlıklar içinde de olabilir ama bunu yansıtamıyor da olabilir.
Aynen.
İşte onu yapamamış yani onu derinleştirememişler bence. Orada bir zaten şey düşüyor. Şeyle konuşuyor hakikaten kendi kendine yükseliyor, kendi kendine alçalıyor.
Adamla ilgili kendi kendine düşünüyor. Adam orada yok gibi yani Yusuf'un hayali <laughs> arkadaşı gibi bir şey.
Evet.
Evet, evet, o yüzden olmadı.
E, öyle çıksa şaşırmazdık yani, değil mi? <chuckles> Sonunda.
<laughs> Değil mi? Çok acayip bir twist ya.
<laughs> Ya, Ali karakterine de ayrıca şöyle bir parantez açmak istiyorum. Ben yani dikkat ettin mi adamın tek derdi hakikaten şarkı türkü ya. Adam sadece orada mutlu. Hani böyle şey gibi, hani sahne hayatına alışmış, böyle bir türlü yerleşik hayata adapte olamayan insanlar vardır ya hani mesela öyle.
Evet, evet. Bir de gönül ilişkileri falan da bol yani hani kitapta da öyle yani şey böyle e, terk etmiş eşi, onunla ilgili bazı sıkıntılar var belli ki.
<chuckles>
Çünkü şey müziğe olan sevgisinden bağlılığından dolayı bazı şeyler de bozulmuş gibi aktarıyorlar bir noktada. E, ama bir yandan da böyle hani çapkın işte eskiden çok herkesin güçlü, kuvvetli işte kadınlar tarafından beğenilen e, bir böyle sözü olan biri. E, tüm o kimliği kaybetmiş olmasını getirdiği çok bariz hani daha böyle depresif ya da işte e, yani yaşlanmanın getirilerinden bir tanesidir ya artık kimsenin seni böyle çok ciddiye almaması, görmemesi, sadece çok temel bazı varsayımlar üzerinden seni dikkate alıyor olması işte sağlıktır, odur budur falan gibi.
Hı hı.
Adam böyle de bir gelişimde ee, yani çok aslında fazla da malzeme var adamla ilgili. O hani narsist de- değil tabii ki ama şey o narsistik bir yıkılma var orada. O kimliği kaybetmiş olmanın getirdiği bir yas falan da var. Bunlar çok iyi işlenebilir, çok iyi çalışılabilirmiş gibi. Yani illa böyle baba oğul ilişkisi üzerinden bazı şeyleri dediğimiz gibi dramatize etmeye gerek yok.
Evet.
Ama o adamı çok başka bir yerden derinleştirebilirlermiş bence.
Evet.
Yapmamışlar.
Aslında bak şimdi sen deyince fark ettim. Bence adama narsist diyebiliriz. Çünkü yani nasıl diyeyim? Sadece gerçi çok hani minik bir ipucu olacak bu da ama hani ııı, Yusuf bir yerde bir şey soruyor da adam Ali yani kendinden bahsetmeye başlıyor. Yusuf şey diyor hani ya senden bahsetmiyoruz şu anda. Hani ben kendimle ilgili bir şey sordum. Hani konuyu ne olur yine kendine çekme falan gibi bir şey söylüyor ve hani adamın da böyle şarkı türkü sevdasına hani tamamen böyle hani salt tutkularının peşinden gidip başka her şeyi göz ardı ettiğini düşününce narsist diyebiliriz aslında.
Belki evet doğru. Öyle bir tablo çiziyor. Bir de ben unutmadan söyleyeyim. Şeyden acayip yani e, bir potansiyel içeriyordu bence bu ama onun da kullanılmadığını düşünüyorum. Yani şimdi işte Aşıklar Bayramı'na gidiyor, Kars'a gidiyor. Ya iki duvar arasına atılmış iki sandalye. Yani bak hani şey olarak e, kültürel bir çeşitliliği vermeyi istiyorsan eğer ya da hani e, çok böyle ne bileyim millet sazıyla neler yapıyor yani <laughs> aklın çıkar gerçekten.
Evet, doğru diyorsun.
Hiç o e, etnik noktaya da dokunamamış gibi en azından. Çok basit E, bir organizasyona gidiyormuş gibi. Şimdi bu bir tercih olabilir. Hakikaten belki de adamın o gözünde büyüttüğü kadar şahaşalı büyük bir şey değil artık o. Onu göstermek için yapılmış bir tercih olabilir. Ama eğer öyle değilse bence oradan hakikaten çok unutulmaz sahnelerin, şarkıların falan çıkabileceği, yani en azından o yönden filmi kurtarabilecek çok fazla şey konulabilirdi. O da yapılmamış ama nedenini bilmiyorum yani bunu direkt kötü bir eleştiri olarak söylemiyorum. Anlamaya çalışıyorum neden öyle tercih edildiğini.
Merak ettin ama sadece. Evet, doğru diyorsun.
Çünkü bu kadar potansiyel içerdiğini tabii ki fark etmiştir yani <laughs> yönetmen de. Bir şey geldi aklıma izlerken.
Evet. Aa, bir de yani sonlara doğru yaklaştıkça işte hani e, filmle ilgili şimdi neyi sevdim neyi sevmedim hani ayrıca konuşurken yani niye sevdim, gerçekten sıfır ajitasyon var hani öyle büyük e, tiyatral dramlar vesaire falan veya ne bileyim babanın terk edip gitmesini hani tırnak içerisinde böyle makul bir gerekçeye bağlamak gibi bir klişe falan yok.
Hı hı.
Yani tamamen babanın bencilliği, şarkı türkü sevdası, okey. Ama ya şapkadan resmi çıkınca da oğlunun her şey maalesef güllük gülistanlık olmuyor yani hani. Bu ne bileyim biraz saçma geldi bana. Gerçi film bunu aklamıyor ama yani hani böyle şey yine biraz adaletsiz bir şey yani. Hani çocuk hem hani babasız kalmış hem de yıllar sonra babası çıkıp geliyor. Hani vicdan azabı çeken kişi yine Yusuf oluyor yani ki onu karşıya götüremeseydi yine büyük bir böyle ömür boyu vicdan azabı çekecekti belki de. Ne kadar sinir bozucu bir şey yani baktığında. Hani filmi sevdim ama buralarda da çok sinirlendim yani.
Evet doğru, katılıyorum. Yani e, en başından beri aslında babanın tavrı belli noktada sinir bozucu. Hani görme beni diyor yani görme beni, benimle ilgilenme. İşte bana destek olma, yardım etme, para verme falan böyle. Hani gururlu bir imaj çizmeye çalışıyor. Bak bu da aslında narsistik yönüyle ilgili olabilir.
Evet, evet.
E, ama bir yandan da e, Yusuf onu gördüğü zaman, onun için bir şey yaptığı zaman böyle bir mahcubiyet, hatta zaman zaman hoşuna gider bir hali de var o il- ilişkilenme içine girdiğinde. Evet.
E Yani. Evet. Bir fotoğrafımız olsun sahnesinde birazcık gözlerim doldu ama yalan değil yani.
Evet, orası hoş.
Hani böyle o hani çocukluğunda kalmış hani baba oğul anını yaşamak istemesi, böyle sürekli etrafta böyle suretler görmesi falan.
Doğru doğru.
Hani böyle fotoğrafta da gülümseyecek gibi oluyor ama sonra hani ortada pek de gülünecek bir şey göremiyorum <laughs> diyerek gülmekten vazgeçmesi falan üzücüydü.
Doğru kesin.
Bir de kızdığım bir diğer nokta filmin hani böyle üf, çok, çok böyle hani sosyal medya aleminde de paylaşılan bir şey vardı işte, babalar hep yarım kalır. Ne demek ya? Kalmasınlar abi yani.
Değil mi? Ay, evet yani.
Böyle bir saçma, babaysa babalığını bilsin yani. Böyle bir şey yok, ben bunu kabul etmiyorum yani.
<laughs> Şey, şey var ya, bir tane görsel var ya, erkekler ataerkiden şikayet ediyor ama aslında kendi suratına <laughs> bastırıyormuş o şeyle falan. <laughs> Tamam öyle bir şey yani. Yani kalmayabilirdi. Tamam yani hem sazını çalıp hem <laughs> İlgilenemiyor muydu?
Aynen öyle ya, ne demek? Hayır.
Çocuğa çalsaydın sazı.
Hayır abi yani bu ne bileyim hani baba hep yarım kalır yok böyle bir şey. Yani niye yarım kalıyor ki yani bir görevi yok mu bu insanın, yapsın yerine getirsin, böyle bir şey yok ya. Ben bunu gerçi filmin mesajı bu değil yani filmin akladığı bir şey de değil ama yani kızdım yani.
Ama şey P R'ı buydu sanki, reklamı buydu, evet.
<chuckles> Yani ne münasebet ya, kalmasın yani.
Ama şey bir kavram, bunu daha önce konuşmuşuzdur illaki bir podcast'ta. Bu belirsiz kayıp, belirsiz kayıp babalar üzerine falan çalışmıştı bir hocam benim.
Evet evet aynen.
Hani var ama yok. Ee, evet çok derin.
Kevin'in babası.
Aynen öyle. Ee, bu daha böyle bir yandan hani ona kıyasla terk de etmiş gibi. Yani yolları bir noktada ayrı da düşmüş. Daha böyle nasıl desem tamamen terk edip çocuğu bir daha hiç görmek istememek değil de tamam ayrılmış ama sonrasında aman biz bir görüşsek mi görüşmesek mi küs müyüz bilmem ne, bunlar hiç düşünülmemiş. Aslında daha belirsiz bir kayıp söz konusu orada. Ee, bunun etkileri de haliyle daha derin ve daha böyle adı konulamayan, yani ben kötü bir şey yaşadım ama ne yaşadım tam olarak, tam anlamıyla bir ihmal istismar da yaşamadım gibi bir yerde. Ee, mesela onun etkilerini aktarmak açısından belki bu işte o duyguların bizim az önce konuştuğumuz gibi o kadar da tutarlı aktarılamaması, derinleşememesi falan burayı da vurguluyor olabilir. Bak mesela buradan baktığım zaman daha kabul edilebilir geliyor.
Evet. Evet evet aynen. Ya işte ben hani bazı yönlerden özgün buldum açıkçası yani hani ama işte diyorum hani filme biraz çok iyi niyetli yaklaştım. Biraz da böyle hani düşük beklentiyle izledim. Çok gömüldü gerçekten film. Ben o kadar açıkçası yani şey değilim. Hani özgün tarafları vardı ve de hani böyle yormayan, dağlamayan, böyle hani daraltmayan bir baba oğul ve yol hikayesiydi bence. Evet hani alıştığımız Özcan Alper e, filmlerinden bir tık farklı. Onu da hani kitap uyarlaması olmasına veriyorum. Kıvanç Tatlıtuğ sevenler de dediğimiz gibi <chuckles> oturup <chuckles> yetmiş bölüm aşkını.
<laughs> Aşk-ı Memnu izleyebilirler. Tıpkı bizim bu gece yapacağımız gibi.
<laughs>
Ama yine orta noktada buluştuk sanki filmle ilgili böyle.
Yani evet bence de yani güzeldi bu film bence de yani bak e, bir yıl sonra <chuckles> buluşmamızın <chuckles> şerefine evet ona vesile oldu en azından.
Yani en azından ona vesile oldu.
O zaman dinleyicilerimize iki haftada bir yayın sözü verelim mi? Ne dersin? Girelim mi bu topa? <chuckles> Çok büyük bir coşkuyla beklendiğimizi düşünüyorum ben.
Verebiliriz. Kesinlikle yüz binler şu anda.
<laughs> O zaman evet biz verelim sözümüzü ve Lelma and Thuise'in bir sonraki bölümünde görüşmek üzere.
Biz verelim.
Hoşça kal diyelim mi?
Hoşçakalın.